İlk hafta iyi başladık. Bizim için önemli olan ilk beş haftaydı. Bunu da atlatırsak şampiyonluk yarışında en büyük aday biziz tahmin ediyorum.
İzmir'deki taraftarlarımıza iyi bir sonuç götürmeye geldik.
Maçın iki dakikalık süresi doldu. Durum sıfır sıfır. Fenerbahçeliler bir serbest atış kullanacaklar. Altayların setini daha geriye doğru taşıdı. Erdem'in vuruşunda top dışarı gidiyor. Rıdvan, Alper, Oğuz, Rıdvan ve hakem devam işareti veriyor. Turan, Oğuz, Aykut, Taygun'un ortası. Oğuz'dan önce kaleci Zafer yumrukta çıkarıyor. Küçük Şenol. Güzel bir hareket ve top dışarı gidiyor. Altaylar Burak da kullanıyorlar atışlarını. Taygun tek başına set yapıyor topun karşısında. Yesic ve top dışarı gidiyor. Turan. Savunmanın gerisine doğru indiriyor. Orada Oğuz var. Zafer kalesinden çıktı. İkinci müdahale ve son anda topa sahip oluyor. Rıdvan. Aykut bu defa sağ kanatta. Mehmet var karşısında. Rıdvan. Şut Oğuz'dan ve Nafiz'den seken top dışarı gidiyor, köşe atışı.
Moramo nastaviti da igramo što oštrije i što jače i što brže.
Birinci devre oynadığımız futbol biraz yavaş oynadık ama ikinci devre zannedersem biraz daha hızlı, daha atak ve daha iyi futbol oynayacağımıza emin ediyorum.
Tabii Fenerbahçe bize nazaran daha etkiliydi. Ama çok büyük yine etki yaratacak bir olayı yok Fenerbahçe'nin.
Yine geride sadece Müjdat kaldı. Bütün hatlarıyla Fenerbahçeliler ileri doğru çıktılar. Serdar atışını kullandı. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol. Turan'dan güzel bir zamanlama. Köşedeki boşluğu çok iyi görüyor ve Turan'ın attığı golle Fenerbahçe Altay karşısında maçın elli dokuz dakikasında bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Rıdvan aşıyor Rıdvan'ı Yesic. Aykut kaptı. Zafer kalesinden çıktı. Aykut topu ağlara gönderiyor ve gol. Fenerbahçe'nin ikinci golü. Aykut çok akıllı bir hareket yaptı. Güzel hareketler serisini sürdürdü ve bir dakika sonrasında Fenerbahçe ikinci golüne kavuşmuş oldu. Burak.
Ve Adnan'ın vuruşunda Schumacher tehlike önlüyor. Aykut. Erdi, Aykut, Oğuz, Rıdvan. Kalesinden Zafer çıktı. Kale bomboş ve top ağlarda. Rıdvan üçüncü gole adını yazdırıyor. Karşılaşmanın yetmiş sekizinci dakikası Fenerbahçe Altay karşısında Rıdvan'ın golüyle üç sıfırlık üstünlüğü elde ediyor. Serdar'dan sıyrıldı. Orta Jesic. Oğuz, Serdar ve Zafer. Burak. Serdar kaptı. Zafer kalesinden çıktı. Serdar'ın vuruşuna top ağlarda. Durum dört sıfır. seksen dört dakika dördüncü golde Serdar'ın imzası var. Ve Fenerbahçe dört sıfır öne geçiyor Altay karşısında.
E, mislim da su naši igrači drugog poluvreme našli sebe u igri na terenu i da su potpuno zasluženo dali četiri gola, a da su imali šanse da daju još i više golova.
İkinci devre takım kendini toparlam-, toparladı ve golleri arka arkaya sıraladı. Gayet güzel bir oyun oynadılar ve sonuç kendiliğinden gelmiş oldu.